Selamlar. Bugün Cuma, haftanın son günü. Endeks dokuz bin dört yüz kırk sekiz seviyesinde negatif nötr bir karışık seyirde işlem görüyor. E, baktığımızda şu anda önümüzde güçlü bir direnç noktası dokuz bin dört yüz doksan iki. Buraları takip edeceğiz. Belki buralarda kapanış yapabilir ama olası negatif kapanışlarda dokuz bin üç yüz kırk yedi seviyelerine doğru gerileme hareketi görebiliriz. Orası da trend dibi. E, yirmi dört Mart'tan itibaren gelen mini bir trendimiz var. Oraya doğru geri bir hareket görebiliriz. Bugün S and P'nin not kararı gelecek. Bu önemli tabii. Ben çok pozitif bir not artışı gibi bir durum yaşanacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü son üç yüz elli bazlık faiz arttırımı aslında işlerin çok da iyi gitmediğini gösteriyor. Çok bir not artışı görmeyebiliriz. Belki bunu kö-, kötüye yorabilirler önümüzdeki hafta. O yüzden ben biraz bir nakitle hafta sonuna gireceğim. E, baktığımızda bankacılıkta belki on beş dakika, yirmi dakikalık bir yukarı dönüş hareketi görebiliriz. Orada hala Halk Bankası'nı takip ediyor olacağım. E, bunun yanında Demir'i takip edeceğim. Dünkü dediklerimin üzerine eklemeler yaptım. E, önümüzdeki haftada haftanın ortasında da ayı kapatıyoruz. A-, aylıkta da güzel hisse senetleri var. Onlarla ilgili harici bir video hazırlayacağım ama şu anda temkinli olmakta fayda var. Tabii F E D tarafında da bir gerginlik var. Amerika tarafında, e, Trump'ın Powell alma gibi bir girişim olabilir. E, yasal olarak tabii bu mümkün değil. Bir dayanağı olması gerekiyor ama o dayanaklar yaratılır diye tahmin ediyorum. O taraflarda da bir gerginlik olabilir. Bitcoin tarafına bakacak olursak Bitcoin dün ben aslında sat kısmına geçtiği kanaatindeyim, e, Bitcoin'in ama şu anda yukarı doğru bir hamle yaptı. Orada takip edeceğimiz destek noktası dok-, doksan bin sekiz yüz otuz seviyeleri. Orada da zaten yüzde yirmilik ben bir satışımı yaptım. Hani buralara doğru geri hareket gelirse yine takip listeme eklerim. O yüzde yirmi ile beraber tekrardan bir hamle yapabilirim Bitcoin tarafında. Şu anda güçlü destek noktası doksan bin sekiz yüz otuz seviyeleri. Baktığımızda bizim borsamız aslında ters hareket eden bir piyasa. Ee, Bitcoin tarafı da Nasdaq'la da aslında ters korelasyon olan bir, e, enstrüman gibi duruyor. Tabii şu anki yükselişi birazcık daha haber akışına bağlı. Bakalım Powell tarafından nasıl bir hamle gelecek? Ee, oradan gelecek hamle aslında bankacılık sistemini tekrardan dizayn edeceği için, e, Trump'ın kafasında böyle bir şey var. E, eğer Fed, Fed başkanının alınma gibi bir durum olursa ben coin tarafının ilerleyen süreçlerde daha da pozitif hareketler yapacağı kanaatindeyim. Haftalık analiz videosunu cumartesi yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.